Tesettürü aşın. Bitirin şu tesettür merhalesini. O ilkokuldu sizin için. Bitti Allah'ın izniyle. Sabah namazı da kılmasanız zaten helak olurdunuz. Hanımefendiler, genç kızlar, ümmetimizin kızları, ufku üniversiteye kilitlenmiş, evlenmeye ve benzeri fani dünyanın fani değerlerine kilitlenmiş beyinler cennette ebediliği anlamakta zorlanırlar, anladıklarını zannederler. Eğer başörtüsünü Allah için yapılacak şeylerin en iyisi görüyorsanız, sanki Müslüman başka türlü olur muymuş ki başörtüyü Allah için yapılacak bir şey göstereceksin sen. Hristiyan değilsin, Yahudi değilsin, dinsiz değilsin, Müslümanlık iddiasındasın, namazı konuşamazsın. Mesela bir insan araç kullanırken trafikte kırmızı ışıkta durdum, herhalde Nobel ödülü verirsiniz bana demez. Kırmızı ışık durmak içindir zaten. Bunun Nobel ödülü olmaz. Ama fırında pırasa satılırsa, fırında pekmez satılırsa, aa bu fırında pırasa satıyorlar, manavda satılan şey burada satılıyor diye o zaman tereddüt eder. Hanım kızlarım, mümin bacılarım, bu ümmetimin kızları, size tesettüre girmeyi Müslüman kız olmanın gereği olarak anlattılarsa, sadece size bir parmak bal tattırdılar demektir. Bu ümmetin kızı olmak, ümmeti Muhammed'den olmak, Hatice radıyallahu anh'ın bir numarası olduğu bu ümmet, başörtüsünü, tesettürü, sabah namazını, Ramazan orucunu, umreye gitmeyi ekstra bu asırda yapılmaz bir işi yapmışlık gibi takdim edemez. Bana kalkar da üniversiteye başörtüyle girdim, başörtüyle bitirdim dersen maşallah kırka kadar sayabiliyormuşsun derim ben. Hanım kızlar, Allah sizi çok daha yükseklerde görmek istiyor. Biz alnımızın teliyle bu cennete girdik diyen Müslüman genç kızlar olduğumuz zaman Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin övüneceği, bağrına basacağı ümmetinin kızları olmuş oluruz. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.